Evet, 2014 model Fluence aracımıza lastik basınç sensörü taktık. Lastik basınçları tanıttım. Şimdi ekrana da tanıtacağım. Ve sistemde aktif olacak arkadaşlar. Önce sensörlerin kodlarını girdim. Lastik basınç sensörlerini. Şimdi onu tekrar tanıtayım. Evet, lastik basınç sensörlerimizi tanıttık. Bakın şurada lastik basınçlar var. Lastik işaretleri var. Şöyle görünüyor arkadaşlar. Şimdi bir şimdi aktif de olsun. Ya. Şu kapıyı kapatsın. O kapıyı kapatsın. Aktif olması için yol gitmem gerekiyor. Evet, lastik basınç ayarlayınız diyor. Lastik basıncı ayarlayınız diyor. Şu anda dördü de ayarlandı. Evet, sol ön teker havası azmış 31, sağ ön tekerin 35, sağ arka tekerin 34, sol arka tekerin 33 dereceymiş arkadaşlar. Hemen burada da gösteriyor zaten lastik basıncımızı. Arkadaşlar şimdi bunun fiyatını soracaksınız. Şöyle söyleyeyim. Bende lastik basınç sensörü yok. Lastik basınç sensörünü araç sahibi getirdi. Biz araç sahibinin getirdiği lastik basınç sensörünü arabaya tanıttık. Lastik basınç sensörünün fiyatını bilmiyorum. Bende de yok. Sadece aktif ediyoruz. Yani böyle bir şey yaptırmak isterseniz önce lastik basınç sensörünü alıyorsunuz. Lastikçiye gidip lastik sensörleri taktırıyorsunuz. Sibopları taktırıyorsunuz ve her sensörün bir ID numarası var. Ön sola taktığınızın ID numarasını ön sol diye alıyorsunuz renklerine göre. Sağ ön sağ diye böyle not alıyorsunuz. Ona göre tanıtımını yapıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.